AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu başkanlığındaki Yeni Yönetim Kurulu ilk toplantısını yaptı. AK Parti Genel Merkezi'nin onayı ile oluşan 60 kişilik Yeni Yönetim Kurulu üyelerinin bir araya geldiği buluşmada birlik beraberlik vurgusu yapıldı. Toplantıya İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, İl Kadın Kolları Başkanı Şulenur Kubilay Yılmaz, İl Gençlik Kolları Başkanı Oğuzhan Küçük, Merkez İlçe Başkanı Mehmet Gül, Belediye Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Hasan Günden, AK Parti İl Genel Meclis Grup Başkan Vekili Hasan Aktürk ve İl Yönetim Kurulu üyeleri katıldı.
Belki de bugüne kadarki seçimlerin içerisinde en yüksek oyu alarak Cumhurbaşkanımızın karşısına çıkmak. Bu anlamda hepimiz gerçekten ciddi bir yük aldık. Allah razı olsun bu konuda hani kırmadınız, bu yönetimde yer aldınız. Ben bu anlamda bütün arkadaşlarımızın hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yeni yönetimde hep beraber olacağız. Yanımızdaki arkadaşları birazdan tanıtacağım. Sonra hep beraber tanışma faslına geçeceğiz inşallah. İnşallah Allah yardımcımız olsun. İlk toplantı olduğu için çok da işin doğrusu uzatmak istemiyorum. İlk toplantıda sıkmayalım sizi yani böyle.
Şimdi taşıyor. Onlar yazıyorlar. Bu bilgileri isteyelim.
Evet arkadaşlar.
Prensiplerinde merkezden İl Genel Meclis üyesi adayı oldum. Seçildim. Görevimize devam ediyoruz. Grup Başkan Vekiliyim. Kutsal. Bu kutsal görevde hepinize başarılar diliyorum. Hep beraber inşallah hayırlı bir seçim süreci ve iyi bir sonuç yaşarız.
Mesleğim parti siyaset diyebiliriz yani. Çoğu zamanım burada geçti. Bu partide büyüdüm. 16 yaşındaydım buraya girdiğimde. 18 yaşında resmi olarak başladım. Şu an 29 yaşındayım.
Merhabalar herkese, iyi akşamlar. Avukat Tuğba Kılıç ben de. Halil Aydın Hukuk Bürosu'nda bağlı çalışıyorum Halil Bey'le birlikte. Bilen biliyordur zaten. Hayırlı olsun herkese.
Güzel Güneş, <laughs> teşkilatın ablasıyım diyormuşum. Hasan kardeşime, başkana ve Mehmet Gül kardeşime ve hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Rabbim mahcup etmesin. 2023'ün <laughs> Çok kısa kesin.
Konuşmayacağım. Adım Mine, soyadım Met. Herkese hayırlı uğurlu olsun derken Merkez İlçe Başkanımıza ve Hasan Başkanımıza da teşekkür ediyorum bu doğrultuda. Bizlere de listesinde yer verdiği için Hasan Başkanıma ekstra teşekkür ediyorum.
Sinan Aydın ben, esnafım. Herkese hayırlı olsun.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Herkese hayırlı olsun. Kamil Arslan, esnafım. Hayırlı akşamlar.